Kararlar alınıyor.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Mehmet Özhaseki, Yapı İşleri Genel Müdürlüğü'nce iki bin yirmi birde hayata geçirilen bina kimlik sistemi uygulamasına ilişkin paylaşım yaptı.
Burada takılı olmuş
yüz kırk dört bin binada bina kimlik sistemine geçildiğini aktaran bakan, seksen bir ilde eş zamanlı olarak uygulamaya başladığımız ve belirli periyotlarla denetleyeceğimiz bina kimlik sistemiyle kolon kesme, kaçak kat çıkma gibi durumların önüne geçeceğiz dedi. Vatandaşların telefonlarından Q R kodları okutarak o bina hakkında genel bilgi sahibi olabileceğini de aktaran Özhaseki, E-Devlet üzerinden daha detaylı bilgiye ulaşılabileceğini söyledi. Bakanlık Yapı Denetim Daire Başkanı Doğan Yorulmaz da uygulama ile ilgili detayları aktardı.
Denetim faaliyeti sona eren bir binada kimlik belgesi takılması aşamasında ekip arkadaşlarımız dijital kimlik belgesini oluşturuyor, binaya gidip montalıyor. iki bin yirmi birden önceki yapıların da benzer şekilde kimlik bilgileri oluşturulmak suretiyle onları da denetime katılması hedeflenmektedir.